Köylü kızı, e, babası rahmetli e, Allah nur içinde yatırsın dedem, e, mandıra sahibi.
Tamam.
Peynir yapma ustası adam. İşte bizim en büyük artımız annemizin olması. E, şimdi peyniri annem mesela bu kırması etmesi ben çok iyi anlatamıyorum bu işleri, yani bildiğim işler değil. E, öyle başladı. Sağ olsun eşim de mesela öğrendi. İşte ben dedim hani her şeye girdim bir de oraya girmeyeyim. E, ben se- sevkiyat ve nakliye işlerindeyim.
Sen sen girme. Sen sen he, sen var bence en iyi yerdesin şu an.
<coughs> Evet.
Öbürlerini bırak onlara yani sen başlama. Bir bakmışım mandıra falan açıyor Zafer abi.
Ya sevkiyat mevkiyat ama benim bir karlılığım yok. <laughs> Kiloya bakıyorlar, para nerede?
Dur şimdi, dur şimdi anneler şey yapsın. Dediğim doğru değil mi? Bunu bir <clears throat> bunu bir şeye getirmek lazım yani.
Kesinlikle doğru.
Hani sütü alayım da değerlendirmek lazım bunu. Eti de sütü de değerlendirmek lazım abi.
Şimdi e, bir Holstein ineğiyle e, şimdi Tokat yani bizim e, doğu malı dediğimiz hayvanların bir de biz şimdi e, devamlı şarole şarole kır, e, daha da ete ete döndür veyahut da e, simental kır.
Hı hı. Evet. Evet.
E, ne oldu? Daha bir sütümüzü azalttık.
Evet.
Şimdi bize hiçten kazandırmıyordu.
Doğru.
Şimdi bir e, Holstein inek yaklaşık olarak iyi bir bakımla biz bunları gördük çünkü yani kendi ineklerimiz çok iyiydi.
Kesinlikle. Hı hı.
Gerçekten iyiydi. otuz otuz dört kilo piklere çıkıyorduk biz.
Evet.
Onu şimdi mesela sütçüye de versen para kazanıyorsun. Ama bizimkinde şimdi on iki kiloyu geçmiyor bizim hayvanlar ya.
İşte ama
on iki kiloyu geçmiyor. Yani bize böyle hiçbir karlılığı yok.
yok, olmaz.
Ha yok yani şimdi bizim böyle bir mantaliteye yürümemiz e, bizim açımızdan da. Yani alan insanlar da şimdi yağ, proteini, vitamini hepsi içinde olduğu için yani içine herhangi bir şey alınmamış. Yani giderken ben size şimdi böyle e, veririm.
Evet.
Nasıl olsa şimdi e, oruçlusunuz diye e, dadım olmaz. Evde görürsün ne anlattığımı. Yani e, bu insanlar bizden o yüzden alıyorlar bu sütü. Ya günlük şimdi kaç kilo? Burada beş tane hayvan sağlıyorsa elli beş kilo civarında ya süt çıkıyor ya çıkmıyor yani bunlardan.
Evet.
Ya hadi elli kilo diyelim yani çıkmazsa da e, bunlardan beş beş buçuk kilo civarında peynir çıkıyor. Bu yani.
Evet.
E, şimdi bunun da karlılığı bize ne kadar? Evet, e, sütçüye verdiğimizin hemen hemen iki katı.
Evet.
Ama emeğe baktığı zaman e, şimdi ben tavukhanecilik yapıyorum. Şimdi tavukhanede herhangi bir işimiz var yengenle. Yengem beklerken e, anam ağlıyor. Neden? Süt kırdım, peynir yaptım, bilmem ne oldu. Dedim yani bak inekleri satamıyorum, mandıracılığı bırakın yani. Bu iş böyle olmaz.
Şimdi Zafer abi, e, et kaç fiyatlarda, süt ne kadardan alınıyor? Birazcık da böyle şunlardan bahsedelim bir.
Süt on dört liraymış e, bizim burada. E, on dört liraya alınıyor diye biliyorum ben.
Tamam.
E, şimdi biz dört aydan beri de e, süt vermediğimize, işte biz şimdi sütçüye verdiğimiz zaman da bizim sütçü bizim bir şeyi hiç dökmezmiş yani. Ne o? E, güğümü.
E.
Güğümü öylece götürür, kilosuna bakar.
Heh. Heh.
Kaç kilo bu? Onu e, kendi özel müşterilerine satarmış o.
Ha,
Ya işte tamamen yağlı ya bu süt. E, o yüzden e, öyle değerlendirilmiş.
Tamam. Ama şöyle bir şey, sence şöyle olsa daha güzel olmaz mıydı?
Dedi.
Devlet tarafından böyle belirlenen politikalarda mesela yağı böyle yüksek olan, proteini yüksek olan, mesela bunlara böyle teşvik etmek için yağ oranı yüksek diye mesela biraz daha e, ücret ödemesi yapılması gerekmiyor mu sence?
Hmm.
Belirlenen politikalar ne olmalı? Bu hayvancılık şu an nereye gidiyor? Yani şu an para kazandıracak durumda mı? Şimdi bu seni insanlar ne için arıyorlar? Ya bakıyorlar, izliyorlar seni. Zafer abi bir koyuna girmiş.
Hmm.
Koyundan çıkmış, ineğe girmiş.
Evet.
Sonra da ineğin sütünü almış. Annesiyle karısı peynir yapıyor.
Evet, doğru.
Şimdi millet bana diyor ki Sibel diyor telefonlarda bana hep öyle diyordu. Peynir yap, yoğurt yap, onu yap, bunu yap diyordu. Al Zafer abim karşımda her şeyi açık açık söylüyor. Şimdi Zafer abim bu işi yapacaklara desin ki bakın kardeşim bu işi böyle yapın.
Şimdi baştan hmm.
Ben üç koyun diye gittim, üç yüz yirmi tane koyun aldım. Böyle yapmayın.
Yasin'im geldi. Hmm.
Ya da böyle yapın diye akıl vermenin.
Şimdi e, akıl vermenin e, annemin dediği gibi başlamak lazım.
Heh.
üç koyun, beş koyun, öyle on koyunda bir gir. Nedir ne değildir bir gör. Bir sene boyunca şöyle bir yoğrul. Anlıyor musun?
Tamam.
E, ama dedim yani ben nelerin üstesinden geldim. Bu bana ne diyecek e, dedim. Bu işe...
Ama öyle olmuyormuş değil mi?
Ya adamlar varken şimdi iyi bir adamım vardı. Adam rahatsızlanınca bir daha iş yürümez oldu. Şimdi benim e, tavukhanecilik e, üç tane balya makinesi yani e, aktif çalışan makineler. E, büyükbaş işletmesi ben iki yüz elli iki yüz seksen diyorum yer çalışıyorum. Şimdi ben e, sulamaya mı bakayım, işçilerimi kontrol edeyim. Hangi birine bakayım?
Bak işte burada da bu, burada da kaldı işte.
Yani şimdi orada dağılıyor iş.
Ha?
Yani benim şimdi joker olmam lazım. E, motosikletle veyahut da e, öbür e, envanterlerle, araçlarla bu işleri takip etmem gerekiyor.
Evet.
Ama ben ta- takip edemiyorum ki bu işleri. Neden takip edemiyorum? E, koyuna mı bakayım? Alo abi ne yapıyorsun? Koyun doğuruyor. Ne yapıyorsun doğuruyorsa sen doğuttur işte. Görüntülü arabayla ben belki yirmi otuz tane koyun doğutturdum ya.
Yaparsın.
Şimdi evet e, şimdi biz bu işe e, öyle girdik ama tamam başardık mı? Çok da başardık şimdi. E, sağ olsun iyi de veteriner hekimlerim vardı.
Tamam. Tamam.
Kendi bilgi birikimim de mesela hızlı bir şekilde yürümüştü. Ama doğru olan bu mu? Doğru olan bu değil.
Hı.
Birincisi e, bilgi beceri.
Evet.
Sen neye yatkınsın?
Evet.
İkincisi hangi ırkla girebilirim?
Hı.
İlla ki yapacağım diyorsan.
Kesinlikle. Evet.
İlla ki yapacağım diyorsan. Ha yok yapmayacağım diyorsan. Bak işin aslında en büyük e, mayını benim kendi gözümdeki. Yanlış anlamayın yani doğrudur eğridir. Şimdi herkes farklı bir şey söyler ama bu e, okulların on iki yıl olması. Ya beş seneydi bu okullar. Şimdi e, çıraklık eğitime gidecek olan çıraklık eğitime gidiyordu. E, ne bileyim ustalığa gidecek olan, tarlaya gidecek olan veyahut da bir e, nakliye firmasında çalışacak olan insan orada bir yön e, eğilim kazandırıyordu.
Hı hı.
Yani senin gibi e, veteriner hekim bulmak da zordu yani. Niye? Zor yetişiyordu çünkü. Zor olan güzel oluyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Zor olan güzel oluyor. Niye? Daha iyi eğitiliyor. Çok ehil insanlar yetiştiriyor bunları. Şimdi e, Türkiye'nin seksen ilinde seksen tane üniversite. E şimdi sen üniversiteyi bitirmişsin, kademe atladın, C E O oldun sen ya. Ne hayvanı? Hangi hayvana bakacaksın sen? Adam e, tra- bir tarım sektöründen gelmiş. Traktörün e, tekerlerinin kaç tane olduğunu bilmiyor. Veyahut da traktör nasıl çalışır onu kullanmayı bilmiyor.
Evet.
E sen şimdi e, annen baban hayvancı, inekte kaç tane meme var diye soruyorsun, e, düşünüyor.
Evet.
Neyi düşünüyor kardeşim? Dört tane meme var bunda. Hiç yani bakmadın, etmedin, üniversiteye neyle gittin? Bu adam seni bununla do- doyurdu, suladı veyahut da okuttu. Yalan söylesem yalan söylüyorsun de.
Ama şimdi bir Zafer abi.
İşin asıl bombası buradan patladı.
Aha. Heh.
Yani insanlar şimdi e, sanayiye git, çırak yok. E, işçi arıyorsun, işçi yok.
Tamam.
E, çalıştırmaya insan bulamıyor. O envanter e, bitti bizde. Tamam, o kısmı geçtik.
Tamam.
O kısmı geçtik. on iki yıllık adam hiçbir baltaya sap olamadı. Hiçbir arada çalışmak istemiyor.
Anne babanın da suçu yok mu ama burada?
Anne babada suç yok mu? Anne baba da şimdi anne babalara suç vermeyelim ya bence.
Niye öyle diyorsun? Bak şimdi. Köy, senin çocukların var değil mi?
Var.
Köydesin.
Evet.
Şimdi abi şöyle bir şey.
Benim çocuklarım bak traktör kullanmayabilir. Bu hayvanı sağmayabilir. Koyun iki yüz tane verem güder.
Ben çok çektim hayvan gütmekten, yok benim çocuğum çekmesin şehire gitsin.
Heh.
Şehire gitsin, şehire gitsin. Bu çocuk şehire gidiyor.
Tebrik ediyorum. Güzel bir konuya değindin. Evet, gidiyor.
Bu çocuk şehire gidiyor. Giriyor bir fabrikaya.
Hı.
E bu ırgat gibi çalışıyor.
Irgat.
E senin babanın, ananın orada köyde bir sürü damı var, ineği var.
Irgat.
Yoksa bile kendin koy oraya. Ama anne baba da istemiyor işte bunu.
Şimdi anne baba neden istemiyor? Anne baba diyor ki yarın öbürsü gün bunlar burada kalırsa e, ben diyor ömür boyunca bunlara çalışacağım. Ya çalış ne olur. Makinen eskimez işte. Yıpranmazsın yani sonuçta. Ne oluyor? Çocuk gidiyor on sene e, yatıyorsun, yuvarlanıyorsun, şeker oldum. E, gut oldum, bilmem ne oldum.
Heh.
beş sene sonra da gömüyorlar zaten. Yani sen çocuğa, çocukla beraber koşmuş olsaydın, torun torba sevseydin, evde kalaylarda çok daha başkaydı.
Ya.
Şimdi annenin, anne ve babanın e, yaptırımı yapmaması gereken burada aslında bu.
Evet işte bak demek istediğim bu. Hı. Hı.
Ama yüzde doksan beşi e, işte şehir sevdalısı.
Evet.
Şimdi e, insanlardaki mantalite ne? Ben köyde kalsam evlenemem. Neden evlenemeyeceksin? Bahtın mı kapandı? He?
Köydekine vermiyor kız diyor.
E, vermiyor. Sen şimdi işini gücünü adam gibi yapmazsan, bir insana e, bakamayacak gibi bir potansiyele gelmişsen vermesinler zaten.
Vermiyor diyor. Ya abi köy, abi köyden istemiyor evi kadın.
Ondan sonra boşandım.
Kız istemiyor. Bana şehirden ev alacaksın diyor. Öyle evlenirim diyor.
Gel kuzum böyle. Hmm, tamam öyle diyor. Ondan hepsi şehire evleniyor. Ondan sonra iki sene sonra ya şehire ya köye.
Sonra köy, he, ya köye. He.
Anlıyor musun? Köye gelmiyorsan hadi güle güle herkes yolumuzu ayıram.
He.
Ne oldu? Jeneratör bozuldu. Elektrik alamıyorum. Ulan ben yengenden yirmi beş otuz seneden beri elektrik alıyorum da. Ne, sen neden elektrik alamıyorsun iki senede?
Böyle abi.
Neyse yani konuyu dağıtmayalım.
Ya şu an gençlik böyle yani.
Ee, yani çocukların bakımından bakarsan böyle ama Allah bir kere değil bin kere razı olsun. Yani benim annem babamdan da Allah bir kere değil bin kere razı olsun. Ben yedi yaşındaydım. Ayaklarım e, traktörün vitesine, debriyajına mesela frenine değmiyordu. E, ama ben traktör kullanıyordum. Yanımda otuz kişi çalışıyordu benim ya o zamanları.
Ay maşallah.
Yani ben e, tamam bir romork devirmişliğim var. Oluyor mu? Olacak bunlar. Çalışmaya da istemiyor insanlar. Çalışmak isteyen insanlara da biz o imkanı da vermiyoruz. Yani hakikaten işi böyle e, hakikaten bu işi yapmak isteyen insanlara da o işi vermiyoruz. E, yapan insanlar da e, işte öyle kıydırık yapıyor ya. Yani ah buyurun e, ben pisliğin içinde e, yer almak istemiyorum diyor. Yani ama e, yaptığın iş ona bakarsan çok mu doğru? üç saatlik bir işi var bunun. E tamam üç saatlikte yani bir işin e, ucundan da tut. Türkiye'de yaşıyorsun, e, havasını suyunu emiyor ya bu memleketin.
Ama işte o bokun içine uğraşmak ona zor geliyor.
Tabii şimdi gidecek adam orada e, makiyatolar bilmem neler abidikler gubidikler içecek.
Tabii. Ama şimdi ama şimdi nasıl? Şimdi nasıl? Şehir hayatı şu an pahalı. Herkes köye göç etme derdinde. Peki o ne olacak?
Vallahi Allah herkese göre yardım etsin yani. Biz de, biz de insan bekliyoruz gelsinler çalışsınlar diye.
Şu an şu an yo yo şu an gerçekten öyle Zafer abi. Yani şu an herkeste bir köye göçme sevdası var. Köye gideyim, işte bütün işimi gücümü bırakayım, işte üç beş tane hayvan alayım bakayım.
Hmm.
İşte çok güzel bu. Bu gerçekten güzel. Yani ben şeyden korkuyordum mesela, bunu hep programlarda da konuşuyoruz. Köyde artık genç kalmadı. Yaşlı jenerasyon da bittiği zaman köyde genç artık kalmadı.
Hmm. Şimdi şimdi e, öyle çok sevdiğim bir arkadaş e, bir yerde reklam departman müdürlüğü yapıyor. Onun alt seviyesinde bir arkadaş arıyor beni şimdi kardeşim. Abi yanımda diyor bir arkadaş var. Evet. E, büyükbaş hayvan işine girecekmiş. E girecekmiş. Ne yapacakmış orada? Dedi abi ben ikna edemedim dedi. Yani sen bir e, konuşur musun? Buyur kardeşim selamun aleyküm. Ya Zafer abi işte seni çok methettiler. İşte sen çok büyük bir akıl veriyormuşsun. E, saman var, su var. E, benim hayvan kaç kilo verir? Kardeşim dedim bak sabahın erken saatinde arıyorum bir. Dedim bak e, kuşluk vakti değil. E, işte bülbüller ettiği, öttüğü zaman değil.
Ha.
Sen dedim hiç her akşam dedim tarhana çorbasında karnını doyuruyor musun?
Ha.
Ha, gidiyorsun dedim börek yiyorum bilmem ne yiyorum. Bu hayvan dedim kaç tane memesi var söyler misin bana? E, kapat dedim telefonu, günah sokma beni. Şimdi yani bu tip insanlar gelecekse köye gelmesin. Hiç gelmesin yani. Bu, bu insanlar gelmesin. Orada limon mu satacak? E, ne, ayakkabı mı boyayacak?
Ama diyoruz ya zaten araştırın da gelin diyoruz ya, biraz öğrenin, araştırın. Hiç bilmeden. Dün bir tane birine karşılaştım. Instagram'dan böyle bakıyorum falan. Yazık şey yapmışlar. Kızlara, şey kızla karı koca inek satmışlar bir tane, bir celebin bir tanesi köy kahvesine girmiş.
Hmm.
Demiş ya var demiş bende inek. Ben demiş vereyim ineği. Ondan sonra götürüyorlar ineği, ineği satıyor falan. Bereket akıllılık etmişler. Böyle fotoğraf falan da çekmişler hayvanı. Ondan sonra Başka bir adamın bir tanesi yine hayvan satıyor falan.
Hı hı.
Diyor bende de hayvan var işte iki tane hayvan alacağız diyor. Götürüyorlar dama falan. Hayvanın aynısı.
Hı hı.
Aynı hayvanı ötekine de para veriyorlar, alıyorlar hayvanı. Hayvanı getireceğim ben sana diyor.
Hı.
Yani dolandırıyorlar insanı, anladın mı? İki, bir hayvanı iki defa satmış adam.
Sibel kardeşim. Şimdi
Gencecik çocuk bunlar Zafer abi ya.
evet, evet, e, Türkiye'nin böyle bir makus talihi var. E, şimdi Allah kimseye öyle yazı yazmasın. Yani e, çok artık kolay yerden para kazanma sevdamız diye bir şey var artık bizim.
Evet.
Yani öyle bir e, sıkıntımız var. İşte en kolay yönü e, af buyurun ya faizcilik ya dolandırıcılık ya da öbür tarafını söylemeyeyim. Neyse. E, yani insanlar artık o kadar böyle avam olmuş ki yani hiçbir eşe kayda e, sarılmayayım. Yani bu büyük mesela köye gelmek isteyen insan grupları içinde öyle. Şimdi e, yerim var mı? Yok.
Evet.
Damım var mı? Yok. E, en azından e, süt sağ makinem veyahut da ona yarayışlı süt sağayabilecek kadar bir bilgim var mı? E o da yok. E saman somun yok. E ne var? Merhaba. E kaç kere götüreceksin günde? E yarın ayağın ağrıyacak, başın ağrıyacak, götürmeyeceksin. E, inek e, orada bedava bekleyecek hali yok yani. Acıkacak bu hayvanda. Ya öyle olur, böyle olur. Yani ondan sonra ne oldu? Türkiye'de hayvancılık yürümüyor. Yani bu bilgi birikimle e, bence yürüyeceğini de tahmin etmiyorum. Yani şimdi iş nereye doğru gidiyor? Büyükler mesela bu işi ele almaya başladı. Niye? Arkadan küçük e, küçük olanların da arkasından gelen olmadığı için yürüme, yürümüyor artık iş.
Hı.
Yani çalışacak insan potansiyeli de yok. Tarlalar boş kalıyor bizim buralarda. Yani mal yetiştirmeyi bilmiyor, ineğe bakmayı bilmiyor. Yani bu kendi açısından bir kompleks.
Evet.
Yani yoncanın ne olduğunu bilmen lazım. Yulafın nasıl, ne zaman ekildiğini bilmen lazım. Ne zaman hasat edilmesi gerektiğini. Yani biz mesela bak hayvan pancarı ekiyoruz. Yani biz bunu zevk olsun diye ekiyoruz. Yengenle beraber gidiyoruz, yolluyoruz, geliyoruz ayda bir kere veya on beş günde bir kere. İşte biz buradan da e, üç kuruş, beş kuruş e, yem maliyetinden kısalım diye yapıyoruz bunu. E şimdi e, ben çok yerim var da bunu illa ekem diye mi uğraşıyorum?
Haklısın.
Yok. Öyle bir saplantım da yok. Herkes gibi giderim ben de kahvelende e, çelerim bacağımı otururum. Veyahut da bir arkadaşımla buluşur. E, orada burada bir e, yemek yerim, içerim. Söyleşiriz, bir sohbet olur yani.
Evet.
Ama ben pancar sökmeye gidiyorum. Bunların böyle bir sevdası da yok. Ama e, en büyük sorun işte dediğim gibi yani bu işin e, mayının patladığı yerde başlıyor bence. Çünkü yaşken eğitemiyoruz.
Evet.
Yaşken eğitemiyoruz. Ben ne diyorum bak sana, yedi yaşındayken ben traktör kullanmayı biliyordum. Ayaklarım gaza ermiyordu. Annem bana diyordu ki hadi çocuğum sen bizi götürürsün diyordu. Şimdi annem öyle diyordu bana. Hadi çocuğum götürürsün, hadi çocuğum götürürsün. Şimdi ben traktörden inemiyorum artık. İğnenin deliğinden geçiyorum gidiyorum yani.
Ne kadar güzel değil mi Zafer abi?
Ha, e, ya beş altı tane traktör paraladım.
Ama başarı başarı getiriyor Zafer abi ya.
Getiriyor. Allah bir kere değil bin kere razı olsun.
Evet.
Ama çapa yapılacak dedi. İlkokul üçe gidiyordum. Orta e, öğlen arası. Şurada bir e, otuz dönüm yerimiz vardı.
E, annemin yanına geliyordum. Annem tek kalıyordu. O devamlı çapalıyordu. Bak işte demek işçi yokmuş mu artık, nasıl bir düzen dümendir bilmiyorum. İlkokul üç çocuğu, yani dediğim e, sekiz yaşında dokuz yaşında çocuğun var mı veyahut da e, çocukların dokuz yaşında ne iş yaptığını az çok bildiğin için söylüyorum. Gidip de çapa yapamam ya. Ben çapa <laughs> yapıyordum.
Ne kadar güzel.
Yani annemin yanına gidiyordum. Yemeğimi yiyordum. Öğlen yemeğimi. Bir sıra çıkıyordum otuz dönüm yerden. Bir sıra çıkıyorum bak diyorum. Yani buradan ne kadar? Ee, bizim tarla kırk altı tane tabanca e, ta çalışıyorsa, boru çalışıyorsa çarpı beş yap işte. kırk altı çarpı beş yap. O kadar mesafeyi çapalayarak gidiyormuş.
Ne kadar güzel ya.
Okuldan saat üçte çıkıyorduk. Bizim e, öğlenci akşamcı değildi yani bir gündü. üçte çıkıyorduk. Saat altıda hayvanlarımıza bakmak için e, gene annemin yanına gidiyordum. Tarlaya yakındı tarla. İşte dediğim e, bir, bir buçuk kilometre yürüyordum. iki üç sıra yapıyordum. Biz o tarlayı iki kere kazdık annemle. Biz o tarlayı, yani başka işimiz mi yoktu? Evet, çok işimiz vardı.
Ee,
Ama orasını kazma insan mı bulamamışık? Çok mu güzel <laughs> yürüyormuştu bilmiyorum. Yani e, annemle kazdık. O e, insanda iştirak da olması lazım.
aynen öyle.
İstek de olması lazım.
Evet. Benim
Yani ben e, elektrik ve elektronik mühendisliğini kazandım. Babam bana bir evrak getirdi. Dedi üniversiteyi kazanmışsın, hayırlı olsun dedi. Gideceksin mi dedi.
ha.
Gideceksin mi dediği lafın arkasından gidemedim ben.
Neden?
Gitmedim, ne bileyim ya. Yani e, dedi bir evin bir oğlusun dedi. Yani sana yetmeyecek mi bu ortam dedi. Gitmedim, iyi ki de gitmemişim yani ha. Ben de yani normal duran bir adam olmazdım.
Ha.
Yani e, bayrak tutardım. Çalışamazdık yani biz. Çok patronla da kafa kafaya girerdik, olmazdı yani. Gene buralara gelirdik. En azından böyle sıfırdan öğrenmiş oldum. Yani polis akademisinden mi e, kazandım? Babaannem gidemezsin dedi. E, ne bileyim astsubaylığımı kazanmadım. Evet işte bir öğretmenimiz vardı o işte e, ne dersiydi o? Milli güvenlik dersinde çok severdi beni.
Ha ha ha.
İlla seni oraya götüreceğim götüreceğim. Annem dedi oraya da gidemezsin. Annem de oraya gidemezsin dedi yani. Şimdi hayatın her aşamasında ben e, mağlup oldum.
Ay.
Ama benim nasibim buradaymış.
Evet.
Evet e, ben bu hayatı seviyor mu? Evet seviyorum. Niye? Ben balya bağlamasını bilmeyerekten gittim balya makinesi aldım. Burada bir balyacıya kızaraktan. Tarlada ben dedim neden bekliyorum? O gün gittim balya makinesi aldım. Bilmediğim dua yoktu, hepsini öğrendim. Neden? Balyanın ipi koparsa ne yaparım diye. İpi bağlamayı bilmiyorum. Ötesi berisi yok. Kışın e, ustanın yanına dedim öğlen yemekleri benden. Bak şimdi iyi dinlesin yani buradaki insanlar. Ben buradan Mustafa Kemal Paşa'ya on dört kilometrede gidiyorum. Öğlen yemekleri dedim benden. Her Allah'ın günü dedim geleceğim. Siz dedim bana sadece emir edin. Şurasını sök, burasını tak. Hı. Dedim bana sadece öğretin. Evet beni de seviyorlardı, Allah razı olsun. Ee, bizim şimdi bu yan köyden e, isim vermek istemiyorum.
E, ta, toplama tablosunun altından çıktım ben. Böyle bir kızaklı bir makinemiz vardı. İşte onun altını söküyorum. Yazıklar olsun dedi ya bana. Aynen böyle yaptı. Yazıklar olsun dedi ya. Sen dedi Zafer Çakır balya makinesi söküyor takıyor nereye düşmüş dedi ya. Yani bu kadar zenginliğin içinde yazıklar olsun dedi ya. Dedim bak bir gün olur. Ee, ben dedim bu balya makinesini öğrenmeye çalışıyorum. Ee, düşersin dedim elime.
Ha.
Melettiririm dedim bak.
Ha.
Ya Allah denk getirecek ya işte kul, kulun duasını.
Ha. Ha.
Ee, yirmi sekiz dönüm yerde dönenip duruyor etrafında.
E.
Zafer'e dur. Bir dakika dedim, makineyi yaparım.
Ha.
Ama dedim balyayı, e, buradaki balyeleri bağlarım. En acısı o olurdu çünkü.
Aha.
Anlıyor musun?
Tamam.
Hem balyayı bağlatmayacaksın ona hem de parayı alacaksın. Balyayı bağladım, parayı da aldım cebime soktum. Nasıl abi dedim şimdi.
Ha.
Ya defol git kardeşim dedi ya. Bir gün e, kız kardeşim var benim Antalya'da. E, nereden geçiyorum? Burdur'dan. Burdur'la Kemer arasında e, geziyorum. Gidiyorum yani orada hızlı gidiyorum. Adam bir tane balya makinesinin arkasında böyle geziyor.
Hı.
Dedim bunun makinesi bozuk. İleriden döndüm.
Ha.
Adamın yanına geldim. Selamünaleyküm, bağlamıyorum. Bağlamıyor gavur dedi.
Ha.
Aynı böyle yaptı. Adam o, o söylemi hiç aklımdan gitmiyor. Bağlamıyor gavur dedi. Dedim dayı pense var mı? Var.
Ha.
on üç anahtar var, getir. Makineyi yaptık. Üçüncü balya dedim sağlam çıkacak mı? Ee, üçüncü balya dedim sağlam çıkacak mı? Bak bakalım dedim. Bir gittim geldim. Üstüm grille gibi gıcır gıcır.
Ha.
O balyanın kokusunu aldım ya. Ee, bir de makine güp güp vuruyor ya böyle.
Hı.
Allah'ım nasıl bir zevk. İşte bunu sevmesi lazım insanın.
Değil mi?
Heh. Yani ineğe böyle baktığı zaman onun böyle kendi malı olduğunu, Allah'ın ona bir nimeti olduğunu, bak en güzel tarafı budur bak.
Ha. Kesinlikle haklısın. Evet.
Ee, yani bu inek kadar bir değerimizin olmadığını, ulan kayışım bundan, etim bundan, sütüm bundan geldiğini, al bunun ne kadar değerli bir varlık olduğunu baştan bilmesi lazım.
Evet.
Yani biz ne yapıyoruz? Hemen hesap makinesi elimizde.
Yo, benim yok yok yok.
Çap, e, çarp böyle topla hop zenginsin hadi gir.
Yo, öyle işle olmuyor.
Öyle bir şey yok.
Hayır.
Hakikaten yok Sibel. Yani şimdi koyun içine girecek adam sopayı alma bilecek eline.
Evet.
İğne yapmayı dediğim gibi ben o diğer materyalleri e, bilecek. Ama biz ne yapıyoruz? Allah vere e, kul götüre e, giriyor sonra battım ben. Batmıyorsun aslında. Yani sen bunu bilmiyorsun. Şimdi ben bugün mesela o, bu kadar bilgi birikime göre bin tane koyun bakar mıyım? Hiç içinden geçerim. Ama o sevdam bitmiş içinde.
Evet.
Evet, e, bin dört yüz metrekare kapalı alan e, kiraya vereceğim. Vallahi illa böyle kuyruğu kaldırmış olan varsa gelsin. E, veririm ya, sıkıntı yok. Depoya da veririm, problem olmaz. Ama e, yani diyeceğim, benim anlatacağım bu kadar.
Valla
Sen
Zafer abiyle biz bugün dedik ki sabahleyin bir şey konuşur konuşmadan önce. Zafer abi dedim ya öyle diyorlar sen de çok konuşuyorsun diyorlar ama dedim Zafer abi sen de çok konuşuyorsun. Bakalım hangimiz alacağız bunu hangimiz götürürüz bilmiyorum dedim ama Ben sustum, sen sen konuştun Zafer abi.
Kızım ben kıymetin kız oğluyum. Sen kimle dans ediyorsun?
Ha.
Gözünü seveyim.
Ben ben teslim oldum Zafer abi. <laughs> Ama tercüman oldun bize.
Allah razı olsun.
Ağzına sağlık.
Yani ben bir bilgi verebildiysem, insanlar da Allah razı olsun diyebiliyorlarsa ne mutlu bana.
Yo. Abi biz bu neden izliyoruz? Hayvancılık yapmış, ne olmuş, nereden batmış mı, çıkmış mı, nereden kazanmış? Her şey gerçek değil de şuraya dökmek istiyoruz ki karşıdaki de bunu alsın.
Şimdi ben buraya bak bir ek daha yapayım. Hayvanı severek yaparsan bak. Hayvanı severek bak yaparsan asla seni mağdur etmez.
Etmez. Kesinlikle haklısın.
Bak asla seni mağdur etmez. İlla etinden, sütünden veyahut da işte herhangi başka materyalinden seni memnun eder. Ben bunun kemresiyle tarlada mal alıyorum ya.
Evet.
Ben bunu sütüyle ekmeğim, e, çoluk çocuğuma rızık katıyorum. Evet kurban e, kesiyoruz, yarısını satıyoruz. Veya işte satıyoruz diyorum, pardon e, dağıtıyoruz. Geri kalanını sucuk yapıyoruz, kavurma yapıyoruz. Daha belki de hala vardır yani evde. Ama şimdi e, şu danaya bakar mısın? Biz bunu kurban yapacağız diye öyle e, eğriden bakmıyoruz. Şimdi o hayvan şu an nereden baksan altı yüz altı yüz elli kilo.
Evet.
Severek yapacaksın yani. Ne iş yaparsan yap.
Kesinlikle sev, kesinlikle sevmeden yaptığın hiçbir işin hayrını da bekleyemezsin, göremezsin.
Yani ne iş yaparsan yap severek yapacaksın.
Ağzına sağlık tekrardan Zafer abim. Herkes kapa, he, kap, kapatın kapatın bitti diyorlar.
Ben de çok memnun kaldım.
Biz de kapatalım artık. Ama bir program daha çekelim seninle mutlaka bir gün.
Çekelim.
Tamam mı?
Çekelim kuzum, çekelim.
Seninle şöyle bir sohbet edelim. Değerli izleyiciler, bu güzel keyifli sohbetin de sonuna geldik. Bir başka hayvancılık hikayesinden tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.